Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için okuldan sonraki bir akşam rutinimi vloglayacağım. Arkadaşlar bir önceki videomun yorumlarında birkaç tane soru gördüm. İşte bu kadar mı soru çözüyorsun, neden bu kadar az soru çözüyorsun gibi. Ben etüte kaldığım için arkadaşlar saat 5 gibi, 4:45 gibi falan okuldan ayrılıyorum. Daha sonrasında da eve gelip işte hazırlanmam, yemek yemem falan derken masaya oturmam neredeyse saat 6'yı buluyor. Bunları da açıklık getirdiğime göre artık başlayalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi ilk olarak kitaplarımı kaplayacağım. Bizde okulda kitapları kaplatıyorlar arkadaşlar genelde. Çünkü hani hemen yırtılıyor, zarar gördüğü için daha düzenli kullanmamız için. Sonrasında da bundan söz notu veriyorlar. Teker teker başlayalım. Burayı hızlandırayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde kitaplarımın hepsini kapladım. Bu arada şeffaf kap bulamadım. O yüzden bu şekilde turuncumsu bir kap kullanmak zorunda kaldım. İngilizce nerede diye merak edenler için biz bu İngilizce kitabını kullanıyoruz ve bunu da kaplayamam zaten de kaplamaya gerek yok. Böyle çok değişik, yani normal kağıt gibi değil zaten. Hemen yırtılacak gibi değil. Evet arkadaşlar, derse geçmeden önce sizlere en yakın arkadaşımın kardeşinin benim için yaptığı kuklayı sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Gerçekten bunun için uğraşmış bayağı. Çok teşekkür ederim kendisine. Hello Kitty'yi çok sevdim. Bildiği için buraya Hello Kitty falan koymuş. Bayağı uğraşmış. Bu şekilde gözüküyor oynatınca da. <laughs> Böyle açılıyor. Bunu göstermek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi kitap okuyacağım. Bu kitaptan daha önce sınav olacağımızı size söylemiştim sanırım. Çok az bir sayfa sayım kaldı. Neredeyse yani 18 sayfa falan. 15 sayfa falan kaldı yani. Şu kadar bir şey. Bunu hemen hızlıca okuyup o şekilde derse başlamak istiyorum. Çünkü neredeyse 3 gün falan kaldı sınava. Biraz daha araştırma yapmak istiyorum bunu hemen bitirip. O yüzden bu kitabı okuyacağım. Normalde dün okuyacaktım ama dün çok fazla ödevimiz vardı. Bugün neredeyse hiç ödevim yok. O yüzden bugüne okumayı tercih ettim. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar, kitabı nihayet sonunda bitirdim artık. Kitap hakkında sizlere biraz yorum yapmak istiyorum. İlk olarak kitaba fazlaca ön yargıyla yaklaşmıştım. Çünkü sınav olacağımız bir kitapta yani ne kadar hani isteyerek ve severek okuyabilirim gibi düşünüyordum ama kitap gerçekten size çok fazla şey katıyor ve çok fazla şey öğretmeye çalışıyor. Tabii ne kadar öğretmeye çalışsa da sizin alabileceğiniz kadardır öğretebileceği şeyler. Ama yani bence kesinlikle okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Bu şekilde tekrardan göstereyim kapağını. Ben çok sevdim. Genel olarak Finlandiya'nın gelişmesi, Finlandiya'daki aydınların yaptığı önemli konferanslar ve onların kullandığı önemli cümleleri barındırıyor içerisinde. Ve birkaç tane de aydının yaptığı görevleri ve başarıları da anlatıyor. Yani bence gerçekten çok güzel bir kitap. Eğer bu şekilde kitaplar ilginizi çekiyorsa bence alıp okuyabilirsiniz. Ama artık direkt derse geçmem lazım. Şimdi to do list hazırlayacağız. Şu şekilde iki tane to do list kağıdım var. Bugün bunu kullanacağım. Çünkü dün bunu kullanmıştım. Evet arkadaşlar, 38 tane paragraf sorusu çözdüm. Size tabii ki kısa bir bölümünü hızlandırılmış bir şekilde yansıttım. Çünkü yoksa bu şekilde çok uzun zaman alırdı. Yani 30 dakika falan bunu izlemek zorunda kalırdınız. Şöyle.
Şu an çözüm yaptığım kaynak Nartest'in mod yayınları. Yeni başladım paragrafa. Yani ilk izlenim olarak güzel diyebilirim. Şu soruda takıldım. Yani öğretmenime soracağım. Yanlış yaptığım sorular aklımda arkadaşlar. Yani bundan önce sorun olmuş. O yüzden söyleyeyim dedim. İlk testten bir tane yanlışım var 19 soruda. Bir tane daha kalem alalım. Bu olmasın ya. Direkt mor alayım yani. Şöyle test sayısı az. Toplam 26 tane test var. Ama bir testteki soru sayıları 19-20 tane. Bu testte hiç yanlışım yok. Dikkatinizi vererek çözdüğünüzde, yani kendim için konuşsam, yani benim çok fazla yanlışım çıkmıyor paragrafta. Dikkatimi tamamen vererek çözdüğümde. Ona bakılsa sadece bir kelimeden bile soru kaçabiliyor. Veya sadece bir virgülden falan, yani noktalama işaretinden. Yani 38 soruda bir yanlış gayet iyi. Paragraf çözmüş bulunmaktayız. Evet, işaretliyorum arkadaşlar ilk maddeyi. Tamamdır. Ve fene geçiyoruz. Fen için iki ayrı kaynak kullanacağım. Onları da yazdım. Mozaik farklı bir madde yazmak istemedim. Toplamı yazdım. Arkadaşlar bu arada video fikir önerileriniz varsa, hani şu tarzda video, şöyle video çekebilirsin, hani bu tarz videolar hoşumuza gidiyor diye belirteceğiniz videolar varsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu aralar içerik bulmakta bir tık zorlanıyorum. İlk olarak mozaik yayınlarından çözeceğim. Bundan mevsimleri bitirmişim. Evet, mevsimleri bitirmişim sadece buradan.
Evet arkadaşlar, iki tane test çözdüm. Toplam 17 soru var burada testlerde. Şöyle işaretleyelim. Şu doğru. Doğru. Şu soruyu anlamadım. Bu soruyu anlamadım dediğim gibi. Video çözümünde çok anlamadım. Yani o yüzden öğretmenime soracağım. İki testten bir boşum var. Şu doğruydu. Şu soru yanlıştı. A şıkkıymış bu. Evet. 17 soruda bir yanlış çıktı. O soruya bakalım. Soruya baktım ya, direkt ben tam tersi anlamışım. Burada denizden karaya diyormuş. Ben karadan denize anlamışım ya, tam tersi direkt. Yani o yüzden genelde hatalarım basit hatalar oluyor. Yani bu beni üzüyor. Şimdi ben buraya direkt 31 tane soru yazmıştım. İki farklı kaynaktan çözecek olmama rağmen uzamasın diye. İkinci çözeceğim kaynak da A yayınlarından. Bundan da 14 soru vardı. İklimle alakalı. Burada ve burada. Bunu da çözelim. Evet arkadaşlar. Yine ve yine sorularımızı çözmüş bulunmaktayız. Şöyle. Bu defa pembe bir renk seçtim. Şunları. Zaten ilk testtekilerin çoğu kazanım sorusuydu. Sonlara doğru biraz daha olmuştu. Burada bir tık daha beceri temelli vardı. Burada toplam 14 soru vardı. 14'ünü de doğru işaretlemişim. Bu şekilde. Tamam. Ve toplamda fende 31 soru çözmüş oldum. Hızlı bir şekilde matematiğe geçeceğim. Çünkü saat geç olmaya başladı. Böyle. Matematik için bugün hızlı alanı kullanacağım. Ben birkaç test çözmüştüm. Buradan da 3 test çözeceğim.
Evet arkadaşlar, hız yayınlarından toplam 32 tane soru çözdüm. Şöyle. Şimdi kontrol edeceğiz. Şöyle işaretliyorum. Arkadaşlar bu arada sizin okulunuzda etütler falan oluyor mu? İşte normalde mesela biz normalde 3'te çıkıyoruz ama etütten dolayı 4.30 gibi çıkışımız oluyor. Bu arada yani bizim okulumuzdaki etütler gerçekten verimli geçiyor. Özellikle fen, matematik, İngilizce. Hani biraz İnkılap ve Türkçe de diyebilirim ama en çok bu üçü verimli geçiyor. Şu 10. soruyu anlamadım. Bunu yanlış yapmıştım. İlk testten bir boş bir yanlışım var. Biraz kötü oldu. Neyse ki diğerleri iyi. Yanlış yere dikkat. Bu arada arkadaşlar yorumlarda birkaç tane yorum gördüm. İşte şey demiş. Tüm sayfayı boyasaydım falan. Yani arkadaşlar sadece yani şu şekilde kalemlerle de işaretleyebilirim. Doğruyu yanlışı ama ben bu şekilde büyük fosfor kalemlerle işaretlemeyi seviyorum. Herkesin kendi fikri yani bu. Yani gereksiz diyorum. Hemen işaretleyelim 3. maddemizi. Ve çok az bir şeyler kaldı arkadaşlar son olarak. 11 soru TC İnkılap çözeceğiz. TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük için av yayınlarını kullanacağım bugün. Kalemliğimi bir tık şöyle alayım. Birkaç soru çözmüştüm. Yeni işlediğimiz konuyla alakalı sadece 11 soru var bu kitaptan. O yüzden bundaki 11 soruyu çözeceğim. Evet arkadaşlar, siz de az önce hızlı bir şekilde izlediğiniz 11 tane soru çözdüm çünkü ben TC İnkılap'a yaz tatilinde başlamamıştım. Yani konularına başlamamıştım. O yüzden hocayla beraber ilerliyorum, yani okulla beraber. Ama şu an genel olarak bir sıkıntı yok yani. Kolay konular şu an. Tamam. Full 11 soru çözdüm zaten. Evet, artık son bir maddemiz kaldı. Yani bu kalemle işaretlemiyordum, neyse. Ve İngilizce kelime tekrarı. Şimdi fotokopilerimi çıkarıyorum ve İngilizceden kelimeleri tekrarlıyoruz. Dosyamı çıkardım. Ve birkaç tane fotokopimiz vardı. Onlardan tekrar edeceğim. Şöyle bir tane olmalı. 3 taneymiş.
Bu arada bunlar sanırsam şu ikisi MEB'in kendi sitesinden, bunu bilmiyorum, öğretmenimiz getirmişti. Burada birinci ünitenin full kelimeleri var. Bildiklerimi işaretlemiştim. Biz İngilizce sınıf olduğumuz için çoğunu biliyorduk zaten önceki yıllardan. Bu da kelime quiz'i. Burada birkaç tane yanlışım vardı. Onları tekrar ediyorum her gün. Bu da yine bu şekilde birinci ünitenin tekrarı niteliğinde bir quiz. Böyle. Şimdi kelimeleri tekrar edeceğim. Sonra buna biraz göz gezdireceğim. Daha sonrasında çantamı hazırlayıp uyuyacağım. Evet arkadaşlar, bu listeyi tekrardan bir gözden geçirdim. Tekrardan yani yine bilmediğim kelimeler var arada. Nadir de olsa birkaç tane. Şöyle bu listeyi biz birinci ünitenin başında kursta hoca dağıtmıştı. Ve o zaman hani daha hiç ders işlemeden bildiğimiz kelimeleri işaretlemiştik. Sonrasında da artık hani mesela şu an artık ikinci haftadayız ve hani öğrendiğimiz veya yine bildiğimiz kelimeleri her gün işaretliyoruz buradan. En son bitecek yani, çok az kaldı benim de. Tekrar böyle tekrar ediyorum ki ezberleyeyim diye. Artık diğer quizlere geçelim. Bu arada bu küçük kalemler bu tarz işler için çok iyi oluyor. Evet arkadaşlar, bu quiz kağıdını da tekrardan yine bir gözden geçirdim. Soruları çözmeye çalıştım. Galiba kameraya vurdum az önce kağıdı. Neyse. Dediğim gibi ben, sizin eğer öğretmenleriniz bu şekilde fotokopi dağıtmıyorsa bile MEB'in kendi sitesinden aldığını söylemişti öğretmenlerimiz kelime listesini ve şu quiz'i. Bunu bilmiyorum, şunu bilmiyorum. Yani siz oradan bakıp yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son 5. maddemiz İngilizce kelime tekrarı. Sadece kelime tekrarı yapmadım ama fazla uzatmak istememiştim. Bu şekilde toplam soru sayısını yazalım. 112 soru. Evet, çok fazla bir soru sayısı değil ama arkadaşlar okuldan 4.30'da çıkıp eve geldiğim için ve daha okulun ilk başları olduğu için çok fazla değil. İlerleyen günlerde inşallah bu sayı artacak. Ve artık son olarak çantamı hazırlayacağım ve sonrasında da uyuyacağım. İlk olarak kitaplardan başlıyorum. Yarın 4 ders İngilizce var, o yüzden İngilizce kitabımı alıyorum. 2 ders Türkçe kitabı. Ve de bir ders de İnkılabımız var. O yüzden İnkılap kitabını alıyorum. Bu şekilde 3 tane kitap aldım. Az önce kitaplarını aldığım derslerin defterlerini alıyorum. Bu İngilizce defterim. Bu Türkçe.
Bu da TC İnkılap. Gerçekten tam bir tarih rengi var. O yüzden çok uyumlular. 3 tane defter. 3 tane defter yazdım ama yanımda her gün kesinlikle bu özet defterimi getiriyorum. Hem tüm derslerin özetleri bulunuyor hem de yanlış yaptığım soruları kesip buraya yapıştırıyorum. Yani o yüzden sürekli yanımda bulunuyor. Kursta da genelde bunu not alıyorum. Sonra bir tane ödevleri not almak için not defteri, bir tane de genelde işlem yapmak için kullandığım bir defter. Sonrasında bugün bitirdiğim okuma kitabını alıyorum çünkü burada göstereceğim şimdi. Post-it dediğim önemli notlar var. Bu kitaptan sınav olacağım için onları gün içinde tekrar ediyorum. Ve son olarak kalemliğimi tabii ki alıyorum.
Evet arkadaşlar, artık çantamı da hazırladığıma göre ve burada videonun başında hazırladığımız to do list'i de tamamen tamamladığımıza göre videomun ve günün sonuna geldik. Birazdan da uyuyacağım artık. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videonun ortalarında söylediğim gibi eğer sizin de güzel video içerik fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin lütfen. Artık lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.